Şurada da birkaç dakikanızı alacağım. Şu anda benim bulunduğum cihetle sol tarafta bulunan yer Safa Tepesi. Sağ tarafta minarenin altında bulunan yer ise Merve Tepesi. Hatırlıyor musunuz? İbrahim Aleyhisselam oğlunu burada bırakıp, Kabe'nin olduğu yerde bırakıp da hanım annemizi oğluyla birlikte yalnız bıraktığında hanım annemiz çocuğu için su aramaya çıkmıştı. İşte o zaman burası tepe yüksek. Bu tepeden koştu, bir kere bu tarafa gitti. Giderken şurada gördüğünüz yeşil ışıkları görüyorsunuz değil mi? Orada evladıyla arasına engel geldi ve biraz daha seri koştu. İşte onu temsilen tavafımız bittikten sonra say yaparken burada birazcık daha erkekler sadece hızlı geçeceğiz. Daha sonra sağ tarafta bulunan Merve Tepesi'ne çıktığımızda toplamda 7 şaft olacak ve bir say yapmış olacağız. Merve Tepesi'ne gelip oradan devam edeceğiz. Bu sol tarafımda gördüğünüz Safa Tepesi'nin bulunduğu yerin adı Babu Darul Erkam. Mekkeli müşrikler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında kötü kötü kararlar aldıkları yer vardı. Hepiniz siyer okuyup gelmişsinizdir umarım. Şu anda çünkü burada tarih yatıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kötülüğünü isteyen kafirler, hatta biliyorsunuz Hazreti Ömer'in Müslüman olmadan evvelki karar alınan yer buralara çok yakın yerlerdi. Şu direkt bu kapının ismi Darul Erkam. Onlar kötü kötü kararlar alıyordu ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine iman edenlerle birlikte Erkam'ın evi dedikleri Darul Erkam isimli evde bir araya toplanıyorlardı. İşte hani Hazreti Ömer radıyallahu anh hiddetlendi de kız kardeşinin evine girdi. Orada eniştesiyle birlikte onları Kur'an okurken gördü. Sonra kızdı. Getirin bakalım ne okuyorsunuz dedi. Kur'an-ı Kerim'den birkaç ayet okuyunca imana geldi de götürün beni Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme dedi ya. İşte o geldiği ev buradaydı. Onun için buradaki giriş kapısının ismine Bab-ı Darul Erkam, Erkam'ın evinin kapısı tabiri caizse böyle dediler. Allah razı olsun. Buyurun devam edelim.